Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a bakan dayanmıyor. Ekonomiden, sağlığa, adaletten, tarıma kadar hükümetteki başarısızlıkların faturası bakanlara kesilmeye devam ediyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a bakan dayanmıyor. Ekonomiden, sağlığa, adaletten, tarıma kadar hükümetteki başarısızlıkların faturası bakanlara kesilmeye devam ediyor. Erdoğan'ın ilk görevden aldığı isim 28 Mart 2020 tarihinde resmi gazetede yayımlanan Cumhurbaşkanlığı kararıyla Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Mehmet Cahit Turhan oldu. Turhan'ın yerine Adil Karaismailoğlu atandı. Turhan'ın görevden alınmasında Türkiye-Çin virüsü salgını ile mücadele ederken Kanal İstanbul projesinin ilk ihalesini yapılmasının etkili olduğu iddia edilmişti. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu da ihaleyi, millet can derdinde, birileri Kanal İstanbul derdinde, sözleriyle eleştirmişti. Cumhurbaşkanı, her ne kadar ekonomist olduğunu iddia edip denenmemiş teoriler ortaya atsa da ekonomi konusu Erdoğan'ın yumuşak karnı sayılabilir. Bu konuda en çok değişikliğin yaşandığı bakanlık Hazine ve Maliye Bakanlığı oldu. Erdoğan'ın damadı da olan Berat Albayrak, Instagram hesabından 8 Kasım 2020'de paylaştığı açıklamayla, görevden affını talep ederek istifa etmiş. Albayrak'ın talebi, 27 saat sonra 9 Kasım 2020'de kabul edilmişti. 10 Kasım 2020 tarihinde ise yerine Lütfi Elvan atandı. Ancak Lütfi Elvan da bu görevde uzun ömürlü olmadı. AK Partili Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın faizleri düşürme konusundaki ısrarına ufak da olsa bir karşı duruş gösteren Lütfi Elvan da geçen Aralık ayında, görevden affını talep etti ve yerine Berat Albayrak'a yakınlığıyla bilinen yardımcısı Nureddin Nebati getirildi. Eşinin şirketi üzerinden Ticaret Bakanlığı'na değerinden yüksek fiyata dezenfektan alımı yaparak yolsuzluk yapan Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan, 21 Nisan 2021 tarihinde görevden alındı, yerine AK Parti Grup Başkanvekili Mehmet Muş atandı. Pekcan karıştığı bu yolsuzlukla ilgili herhangi bir soruşturma geçirip hesap vermedi. Yine 21 Nisan 2021 tarihinde resmi gazetede yayımlanan kararla Çalışma, Sosyal Hizmetler ve Aile Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk görevden alındı, bakanlık ikiye bölündü, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı kuruldu. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı görevine Derya Yanık, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı görevine de Vedat Bilgin getirildi. Milli Eğitim Bakanlığı görevine ilk getirildiğinde AK Partililer tarafından yerli yersiz övülen Ziya Selçuk da görevden affını talep edenler kervanına katılanlar arasında. Çin virüsü salgını konusunda okullarda alınan önlemlerin büyük tartışmalara sebep olması, okulların yüz yüze eğitime geçip geçmeyeceği meselesindeki belirsizlikler Selçuk'un istifasına giden süreci hazırladı. AK Partili İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da görevden affını talep eden bakanlar arasında ancak AK Partili Cumhurbaşkanı Erdoğan onun istifasını kabul etmedi. AK Partili Bakan Soylu, Çin virüsü sebebiyle 31 ilde ilan edilen 2 günlük sokağa çıkma yasağının saatler kala duyurulması nedeniyle gelen eleştiriler sonucunda 12 Nisan 2020 tarihinde, Twitter hesabından yaptığı paylaşımla istifa ettiğini duyurdu.
Ancak Cumhurbaşkanı bu istifayı reddetti. Soylu'nun bu istifası blöf olarak yorumlayanlar oldu. Adalet Bakanı Abdülhamit Gül de istifa etmişti. Abdülhamit Gül'ün yerine Bekir Bozdağ atandı. Gül'ün bir süredir İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yla arasının bozuk olduğu konuşuluyordu. Gül, Soylu'nun, "Siz yapın hukuk arkanızdan gelsin," sözlerine açıktan tepki göstermişti. Son değişiklikse Tarım ve Orman Bakanlığı'nda yaşandı. Bekir Pakdemirli de görevden affını talep etti, istifasını veren bakanlar arasına katıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan için bir rutine dönüşen bakan değiştirme kararlarında sıradaki ayrılığın hangi bakanlıkta yaşanacağı büyük merak konusu oldu. AK Partili bakanların görevlerine devam edip etmemelerinin Cumhurbaşkanı'nın Erdoğan'ın iki dudağının arasında olduğu bilinen bir gerçek. Görevlerine her gün, acaba bugün son görev günüm mü, tedirginliği ile başlayan birçok bakandan hangisinin ilk affını talep eden olacağını önümüzdeki günler gösterecek.